Ee, ve merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Cana, Can A var. Can Usta yani. Kanalda bak. Bu arada kasarsa ben ya ben direkt şunu indireceğim. Ee, Expedition Antarctica oynuyoruz ya, grafikleri indirdim.
Hı? Ha, tamam.
Şey, ben bu oyunda biraz noob'um, o daha pro. O baba. Ee, şey lan.
Ama o oynamak istedi.
E, çünkü başka bir şey. E, lan. E, tak tak tak, şu üstüne git.
Ben çıkamıyorum.
Ekstra stamina, şunu da giyeyim.
Ha, okey.
Heh, tamam. Çok keşke ayakkabı olmasaydı.
Tamam.
Çok garip <laughs> gözüküyor ayakkabı. Neyse tamam, girelim.
İyi iyi ya bence. Hı.
Şunları da kapayım yani. Şu U I'yi kapama biliyor musun?
Nasıl?
Şu şeyleri yani, yanındakileri.
Aa, onları kapama var mı bilmiyorum.
Şuna bakayım. Foto mod. Aynen tamam, gel. Yaptım, becerdim. Hoş. Evet, e, bu arada Can Türkiye, ben Afganistan'ım, niye sormayın. Ama Türkiye Türkiye için gittik buraya biz.
Biz birinci kampa kadar geleceğiz. Ee, çünkü yoksa video çok uzun olur.
He.
Birinci kampta, birinci kamp bu birinci bölüm. İkinci bölümde ikinci kampa gideceğiz.
Yani ikinci bölüm dediği biz bunları yani, yani şimdi e tabi iki, iki, iki tane biz çekeriz.
Hepsini ama bitiremeyiz. Bayağı uzun sürüyor çünkü.
Bir tane birinci kampa kadar olur, bir tane ikinci kampa kadar video olur.
Hı hı. Ama dört beş kamp falan var.
Benim bak zaten görüyorsun, senin kaç? Üç tane mi var? Benim sıfır expedition'ım var.
Benim bir tane var.
He.
O kadar da şey değilim.
Aa, ben, aa, az daha düştü.
Oturdum bitirdim oyunu.
Ben açık konuşacağım.
Hiç oynadın mı bu oyunu?
<laughs> Bir kere oynadım. Bir kere değil, bir kereden fazla ama.
Tamam, o zaman biliyorsundur oyunu.
Ha, biliyorum ama.
Ben hep resetledim. Bir, birdeydim, ondan sonra başkaları geldi.
Ha, o sıkıntılı işte biraz.
Hep sıfıra falan gittim.
Aslında ben a, mobilde oynuyordum eskiden. O, o zamanlar parkur babasıydım ama mobilden inince buradayım, sakin. Ay geldik Royal Ascent. Ama biz sen çıkabiliyorsun buna, ben çıkamıyorum.
Hadi gel Royal Ascent'e.
Tamam.
Lan. Şaka şaka, gel gel.
Aa. <laughs> Ee, Antarktika hakkında bilgi verelim bari. Antarktika'da penguen yaşıyor. Kutup ayıları yaşamıyor. Antarktika'da bir sürü ülkenin şeyi var. Mesela Norveç'in var. Ee, Fransa'nın, İngiltere'nin falan var. Amerika'nın var mı bilmiyorum açık konuşacağım.
Shopify da var Antarktika'da.
Ya, of ya.
mister Beast koymuştu.
O kaldırdı ama.
Ha.
McMurdo istasyonu var. Vostok istasyonu var.
Ha, burada dikkatli ol azıcık.
Bu sıkıntı aynen. Aha aha yavaş. Slowly slowly abi. Oh!
Ve Bayat öldü.
Hayır. Aa.
Tamam, ben de öleyim bari, ne yapayım.
Geldim, bekle beni. Tamam yani armorsuz gidelim. Hiç armorumuz olmasın.
E tamam, bir şey olmuyor değil mi?
<laughs> Olmuyor.
Tamam.
Bende de flashlight var eğer şey olursa.
Tamam. Bu ne? Hayır. Emergency falan değil. Tamam, o o o o şeydi, o denemeydi. E, deneme yanılma. <laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci deneme.
Şey yok değil mi? Aynen işte. Bak sen direkt çıplak gelmişsin.
Speedrun, speedrun, speedrun.
Yok yani tişört mişörtle.
Bu benim en sevdiğim YouTuber'ın kıyafeti.
Benim e, biliyorum. Videosunda çıktığın için.
Hı hı.
Aynen.
Ha, videosunda çıktığı için, çıktığım için değil, önceden de izliyordum.
E tamam, o video, videosunda çıkman büyük bir etken yani.
Hı hı.
Bam. Hangi YouTuber söyleyeyim mi?
Söyle.
Not James Roblox. Ama o video atmıyor herhalde.
Evet, bir bıraktı video atmayı.
Aga be. Üzgünüm.
Dismotivation diyor.
Dismotivation ne? He he.
Ben vallahi bilmiyorum. İngilizcem o kadar iyi değil.
Tamam ya. Orada o kadar iyi değil diyor. Sallıyor. Biliyor dismotivation'ı. E, motivasyonsuzluk yani.
Ha tamam.
Ha, biliyor biliyor biraz yani.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
Vallahi.
Gerçekten.
Tamam hadi. İşte ben de o yüzden bırakmıştım iki yıl önce, geri başladım. Bu arada yani bu videoyu izleyenler
Arkadaşlar bu arada şey, böyle otuz kişi falan izliyormuş videoyu ama hiç yorum yok. Hiç like da yok.
abi, yorum tamam.
Videolara like atabilir misiniz arkadaşlar?
Yani <clears throat> like atmayı bilmem de azıcık yorum yapın be bir şey.
Yoksa mister Beast sizin evinize gelir.
Ay. Abi bu ne mister Beast'miş ya. Bu arada şey olayını da artık biliyorsunuz herhalde. Hem Chris hem şey e, ifşalandı.
mister Beast.
Bunu da biliyoruz yani. Yani mister Beast. Tamam. Önden sen git. Bak, burada bir daha ölürsen.
Bak azıcık Allah bismillah kayıyorum lan.
Hop yavaş yavaş. Niye Antarktika'ya böyle garip şeyler getirmişler ki?
Hayır oradan atlama. Ha, tamam.
Tamam tamam tamam.
Tamam iyi şey.
<laughs>
Bu arada canın gidiyor.
Aa.
Şey.
Coetzik Glacier. Niye gidiyor?
Bu arada fotomu da açmanı öneririm çünkü şey.
Foto moddayım zaten şu an.
Ha, tamam.
On U I öyle gidiyor.
Pardon. Yuvayı gö- görmeni öneririm çünkü şeyin gözüküyor olabilir. Su. Su barı.
He, su ne?
Su içmen gerekebiliyor çünkü de. Su.
Tamam ya, ben ona ara sıra bakarım. yüzde doksan şu an. Bayağı var.
Benim param iki bin on yediymiş maga be.
Sanki iki bin on yediyi hatırlıyorum.
Hatırlıyorum.
Neyse tamam.
iki bin on yedide oynuyorduk bu oyunu.
Evet. iki bin on yedide Can yirmi yedi yaşındaydı. Artık otuz yaşında.
Oğlum lan o nasıl bir matematik?
<laughs> Ee, şey bu arada ne diyor? Ha, like atmanıza gerek yok da az A falan yazın bari yoruma.
Like atın yoksa mister Beast babanızın evinde çıkar.
Hayır ya. Hayır. <laughs> Videolarımı kim izliyor merak ediyorum çünkü. Ha, abonelerimden görünüyor işte. Mario Shorts diye bir adam yok. Piggy Shorts. Sen ne Mario Shorts? Piggy Shorts var.
Piggy Shorts iyi adam ha. Ona da abone olun Piggy Shorts.
Oğlum yüz ab...
sekiz yüz abonesi falan var.
Ya. Hayır o, o Mario'lu bir herif. Ee, onları da gösteririm belki bir gün.
Ha.
Ha bu arada şey diyordum. Ben o tamam burada ben düşersem abi. Hadi bismillah. Aha biri düştü. E geri kalkabiliyormuş. Tamam. Şöyle yavaş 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 yavaş. Slow slow slow. Tamam arkadaşlar <laughs> geçtik. Ben şey diyordum ben. Yazın video atıyorum da böyle okul başladığında çok video atmayabilirim abi, okul var çünkü.
Okul önemli değil. Okulu sevmeyenler videoya like atsın. Okulu, okulu sevenler yorumlara neden okulu sevme, sevmediğini yazsın.
Ya <laughs> Can evet. Bu arada arkadaşlar abone olmazsanız yarın uyandığınızda evinizin ortasında dev bir örümcek olacak.
<laughs> Hiç komik değildi bu arada.
<laughs> Allah Allah.
Hayır, benim gülüşüm hiç komik değildi demeye çalışıyordum. Ya o ya o senin o gülüşün.
Oğlum gülüşün komik mi olması gerek? Ne diyorsun ya?
Evet. Allah bismillah öldüm.
Ana. Kalk ana. Ne yapayım ben, gideyim mi?
Bitir sen, bitir bitir. Ondan sonra bitir.
Bitireyim mi? Hayda.
Bitir sen kamp bire.
<laughs> Evet.
İ- İkinci partta ben gelirim. Oraya ben gelirim.
Sen de böyle spiker falan ol bari.
Yok yok, ben şey ikinci partta geleceğim.
İkinci second part.
Easy modu bitireceğim ama ben bu sefer.
Oh, oh az daha çok garip bir şey yapıyorum. Şöyle atlayayım. Hadi ölmeyelim. Ölmeden dayanalım. Aa kamp bire gelmişim evet.
Tamam arkadaşlar, ilk bölüm bu kadardı. Şimdi ben bir oraya geleyim. Geldik şey geldikten sonra ikinci bölüm başlar. Hadi bay bay.
Hadi bye bye.